Yaklaşık bin dört yüz yıl tarih sahnesinde kalmış olan Asurlular, Ön Asya dünyasında derin izler bırakan ender kavimlerden biridir. Özellikle Yeni Asur olarak adlandırılan dönemde çağın en büyük gücü haline gelmişlerdir. Asurlular zaman zaman egemenliklerini kaybetseler de her seferinde öncekinden daha güçlü bir şekilde ortaya çıkmayı başarmışlardır. Asur Devleti'ni zamanın en büyük imparatorluğu haline getiren en önemli etken hiç şüphe yok ki kurmuş oldukları askeri teşkilatları ve güçlü ordularıdır. Asur ordusunun gelişme süreci Asur Devleti'nin gelişme süreciyle doğrudan ilgilidir. Asur ordusu asıl gücüne Demir Çağı'nın yaşandığı Orta ve Yeni Asur dönemi olarak adlandırılan süreçte ulaşmıştır. Asurluların gerçekten de bu dönemde dünyada eşine nadir rastlanan güçlü bir ordu sistemi kurdukları görülmektedir. Orta Asur döneminde Asur ordusu çağdaşları arasındaki en güçlü ordulardan biri haline gelmiştir. Bunun sonuncusu olarak da Asur Devleti sözü edilen dönemde özellikle Anadolu coğrafyasında emperyalist bir politika uygulamaya başlamıştır. Asur ordusunun temelinin eski Asur Devleti kurucusu birinci Samsi Adat'la atıldığı söylenebilir. Gerçekten de eski Asur dönemi kayıtlarında ordu yapılanmasına ve sistematiğine ilişkin bazı bilgilere ulaşmak mümkün olmaktadır. Bu konuda Samsi Adat'ın bizzat kendisi tarafından yazılmış ve oğlu Yaşmah Adad'a göndermiş olduğu mektuplarda Asur ordusunun strateji ve manevralarına ilişkin ilk bilgiler yer almaktadır. Bu mektuplardan birinde Samsi Adat'ın oğlu Yaşmah Adad'ı Nihriya'dan Suda'ya düzenleyeceği askeri seferin düşman tarafından öğrenilip takip edilme ihtimalini belirterek oğlunu bu sefer konusunda uyardığı görülmektedir. Bir başka mektupta ise kral, Yaşmah Adad'ın kendisine gönderdiği mektupları incelediğini ve on bin askerin hareket ettiğini bildirmektedir. Bu mektuplar Samsi Adat'ın hızlı bir haberleşme sistemine sahip olduğunu ve krallığın eyaletlere süratli bir şekilde askeri destek sağladığını göstermektedir.
Mektuplaşma dışındaki bir başka haberleşme sistemi ise acil askeri durumlarda yüksek yerlerden ateşle verilen işaretlerdi. Bu işaretler dizisiyle haber bütün ülkeye yayılırdı. Samsi Adat'ın kontrolü altındaki bölgelere atadığı valiler vasıtasıyla iyi bir örgütlenme kurduğu anlaşılmaktadır. Küçük kentlerde sürekli garnizonlar bulunur ve her askeri sefer için hem yerleşik halktan hem de göçebelerden ek asker toplanırdı. Samsi Adat'ın Nurugum'un fethi sırasında altmış bin asker kullandığı söylenmektedir. Buradaki rakam kadar abartılı da olsa Asurluların daha bu dönemde ciddi bir sayısal güce sahip olduğunu göstermektedir. Ancak daha da önemlisi bu sayısal gücün sistemli bir şekilde örgütlendiğine dair açık kanıtlar bulunmaktadır. Bu kapsamda Kuzey Irak'ta, Sincar Dağı'nda veya Mardin'de bulunduğu belirtilen Aslan Steli'nden Asur ordusunun kaleler fethedebilecek ve nehirler geçebilecek teçhizata sahip olduğu anlaşılmaktadır. Diğer taraftan eski Asur döneminde Asur ordusunun teçhizatları hakkında fazla bilgiye sahip olmamakla birlikte çağdaşı Mari ve Mitanni kaynaklı resimler bizi kısmen aydınlatmaktadır. Mari Kralı Zimrilim kendi yaptırmış olduğu sarayın duvarlarında tören kıyafetleri içerisinde resmedilmiştir. Kültepe'de ele geçen ve eski Asurca yazılmış tabletlerden de dönemin askeri araç ve gereçlerine dair önemli bilgiler edinilebilmektedir. Kültepe metinlerinde geçen bazı silah isimleri her ne kadar Anadolu coğrafyasına ait olsa da benzer teçhizatın Asur ordusunda da kullanıldığını düşünebiliriz. Çünkü tabletlerde ok, balta, hançer, bıçak, mızrak, topuz, kılıç, iki ve üç çatallı kargıların Asurca kelime karşılıklarını görmek mümkündür. Diğer taraftan bu dönemde askeri yapının tamamen piyadelerden oluştuğunu ve henüz savaş arabalarının kullanılmadığını da belirtmek gerekir. Eski Asur döneminde her ne kadar dört tekerlekli arabalar kullanılıyor olsa da bunların lojistik amaçlı olduğu ve henüz savaş meydanlarında üstünlük yaratacak bir aşamaya ulaşmadığı bilinmektedir.
Yine mevcut kaynaklarda ordunun örgütlenmesine dair yeterli bilgiler bulunmamaktadır. Asurlularda ilk düzenli birlikler ve teşkilatlanma ancak Orta Asur dönemi olarak adlandırılan milattan önce bin üç yüz altmış beş ile yedi yüz kırk beş tarihleri arasında ortaya çıkmıştır. Asurlular milattan önce bin üç yüz altmış beş yılında tahta çıkan Asurballi, Asur topraklarını Mitanni egemenliğinden kurtararak yeni bir başlangıç yapmışlardır. Böylece Orta Asur döneminde Ön Asya'nın en büyük devleti olan Mısır'la diplomatik ilişkiler kurulmuş, Ege göçleriyle birlikte ortaya çıkan Arami tehlikesi durdurulmuş ve kuzeyde Anadolu topraklarına yönelik olarak emperyalist bir politika izlenmeye başlanmıştır. Asur krallarının özellikle bu çağlarda başlayan yıllık tutma geleneği Asur ordusunun faaliyetlerine yönelik önemli bilgiler sunmaktadır. Bunun yanında mektup ve rapor gibi yazışmaların da Asur ordusunun örgütlenmesiyle ilgili net bilgiler vermeye başlaması bu döneme rastlamaktadır. Ordudaki teşkilatlanma zaman zaman değişimlere uğramakla birlikte Orta Asur döneminde kurulan genel yapının korunduğu görülmektedir. Fakat Asur ordusunun sistematik bir hal alması ve kalıcı bir yapıya ulaşması üçüncü Tiglat-Pileser'le gerçekleşmiştir. Diğer taraftan Asurluların tertip ve teknik açısından Mitanni modelini örnek aldıkları ve bu yapıyı geliştirip uyguladıkları anlaşılmaktadır. Buna göre Asur ordusunun oluşumunda İliku olarak adlandırılan ve bir tür tımar olarak adlandırabileceğimiz bir sistem uygulanmaktaydı. Bu sistemin temeli tebaanın krala hizmet etme zorunluluğuna dayanmaktadır. İlkuların üç farklı görevi bulunmaktaydı. İlki Apsarri olarak ifade edilen kralın askerleri, ikincisi yedek asker anlamına gelen Sakutalli, üçüncüsü de devlete ait büyük projelerde çalışmak üzere işçi olarak kullanılan ve metinlerde dullu şekliyle geçen birimdi. İlkuluk görevinin yılın belli zamanlarında ihtiyaca göre yerine getirilmesi gerekiyordu. Bu ihtiyaç genellikle Temmuz ayında ortaya çıkıyordu. Zira Asur ordusunun Anadolu'nun yüksek platolarına sefere çıkması ancak bu aydan itibaren gerçekleşebiliyordu. Fakat savaş çıkması halinde yılın değişik zamanlarında da ilk uygulamasına başvuruluyordu.
Bazı hallerde yükümlü kişi doğrudan katılmak yerine görevini para veya silah sağlamak suretiyle yerine getirebiliyordu. Bu uygulama tarımsal faaliyetlerin aksamasına ve dolayısıyla da ekonomik durumun bozulmasına meydan vermemek için geliştirilmişti. Böylece bir taraftan tarımsal üretim devam ederken diğer taraftan ordunun ihtiyaç duyduğu teçhizat temin edilmiş oluyordu. İlku sistemi içerisinde yer alan Apsarri birimi Orta Asur ordusunun bel kemiğini oluşturuyordu. Asur ordusunun komutanı doğal olarak kral olmakla birlikte barış dönemlerinde bu birimin kendi bölgelerindeki yerleşiminden belgelerde Saknu unvanıyla geçen valiler sorumluydular. Bunun yanında Asur ordusunda doğrudan krala bağlı olan ve Rabkiori olarak adlandırılan daha farklı bir birlik bulunmaktaydı ve bu birlik kral tarafından iç isyanları bastırmakta kullanılabilirdi. Orta Asur dönemi ordusunda en küçük askeri birim on kişilik bir mangadan oluşmaktaydı. Metinlerde manga başı Rabon veya Rab Eserte olarak ifade edilir ve otoritesinin sembolü olarak bir gürz taşırdı. Manganın üzerindeki askeri birlik komutanın Rab elli veya Rab Hasse şeklinde adlandırıldığı elli kişilik bir kuvvetti. Bu düzenleme Asur ordusunun temel yapısını oluşturuyordu. Ordu komutanlarına Rabsaresi ve Rabsake isimleri verilirdi. Ordunun yanında savaşa katılan eyalet askerlerinin birlik komutanları için Turtano unvanı kullanılmaktaydı. Aynı askeri yapı Yeni Asur dönemi içerisinde de bozulmadan devam etti. Yeni Asur dönemi askeri teşkilatında bir takım yenilikler yapılmıştı. Özellikle üçüncü Tiglat-Pileser'in orduda yaptığı reformlar Yeni Asur ordusunun esas şeklini ortaya koymuştu. Her şeyden önce İlku sisteminden farklı olarak daimi profesyonel orduya geçilmişti. Yine ordunun örgütlenmesine ve kısmen teçhizatlara yönelik yenilikler imparatorluğun sonuna kadar büyük ölçüde değişmeden devam edecekti. Buna göre Turtano unvanı bu dönemde artık kralın başkomutanı veya komutan yardımcısı olarak bilinmekteydi ve onun komutasındaki ordu imparatorluğun asıl ordusunu teşkil etmekteydi. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.